Gerekiyor. Adamlar sana stop bit dedi. Çıkman gerekiyor. Abo! Tamam çık kanka. Çık abo, nereye gittin oğlum? Tesin. Stop fit. Stop fit. Kim abi ölüyor o kadar fazla? Yasuo mu? Ben niye Yasuo'ları sevmiyorum? Aha bu yüzden. Kanka çıkalım, gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim çıkalım. Sana hiç güvenmiyorum. Mecbur oynayacağız. <laughs> Bir de hele ki kaybettiysen, yırtılmışsan, hele takımında şöyle bir Yasuo varsa, bak kalkan açtığı yere bak. Bak. Yasuo yeter kanka. Yeter. Abo. Yasuo. Yasuo stop kardeşim burada. Aslında vadim de var da. Yasuo kanka lütfen ya. Boom. Neden boom? Çünkü Lee oynuyoruz arkadaşlar. Düşmana korku, dosta güven salıyoruz. Elim soğuk birazcık ama bakalım neler yapacağız. Hep birlikte göreceğiz. Kendime güveniyorum Lee Sin'de açıkçası. Ya hiç oynamasam da elim sıcak, oyuna elim sıcak bir kere. Hani yanımda da Lee'ler oynadığı için, Hilmi falan oynadığı için çok çok rahat güzel şeyler yapabilirim diye düşünüyorum. Karşının jungle'ı Evelynn. Biliyorsunuz Evelynn biraz problem. Biraz problem, gereksiz hasarı var. Ama ormanda ne kadar yani karşılaşırız bilmiyorum açıkçası. Abi şöyle oyuna bir başlayalım. Şuralardan gelelim, gidelim. Bu arada şey soracağım arkadaşlar. Camille'ın A'dan Z'ye serisini istiyor musunuz? Lee falan atmak istemiyorum çünkü bana düşmez. Ve hani aa, dur şuraya bir varış bıraktı. Tamam. Tamam abi. Onlar kendini güvene aldılar. Blue başlayacağım. Malphite çok teşekkür ederim kardeşim. Orada görüş vermek aklına geldiği için gerçekten çok düşünceli bir solo lane'sin. Ben bazen yapmıyorum o hareketi. Benim eşekliğim. Ee, bu hani ne diyecektim? Ne diyeceğimi unuttum lan. Ne diyordum? Ha ha ha. Camille'ın A'dan Z'ye serisini çekmek istiyorum. Çünkü birkaç arkadaşımız istemiş açıkçası. Şurayı bir yapalım. İstemiş açıkçası. O yüzden hani onları kırmak istemiyorum. Bir A'dan Z'ye Camille patlatacağım. Hani bir de şey demişler. Hani diğer şampiyonları da çek at. Arkadaşlar hani sıkıcı. Şov yapamıyorsun. Güzel hareketler yapamıyorsun. Şuraya bir kaçalım itlerimize. Ama istiyorsanız abi Olaf çekeyim, Malphite çekeyim, ne bileyim. Çekin de çekeyim kardeşim. Çekmek bizim işimiz. Yıllardır yaptığımız bir şey. O yüzden çok profesyoneliz bu konuda. Siz ne, ne istiyorsunuz? Ben size onu yapmak taraftarıyım açıkçası. Şunları bir alalım, sekelim. Hayırlı işler. First Blood'ı verdik. A D C'miz düştü. Ee, siz ne diyorsanız abi ben ona okeyim bu arada. Çünkü bana da içerik lazım.
Yani Olaf diyorsanız Olaf atarım. Mesela Camille'la, Fiora'yla sürekli atıyorum. Neden atıyorum? Çünkü bu şampiyonun oyun taşıma potansiyeli çok fazla. Benim karşıma Olaf gelip de mesela Fiora ileyken Olaf'ın win rate'i yok arkadaşlar. Olaf çok güçlü bir şampiyon. Bana kalırsa jungle'da, solo lane'de değil. Solo lane'de bir şampiyon güçlü. Gerçekten bileğini bükemediğim tek şampiyon var. O da Malphite arkadaşlar. Malphite'da tank görüş var mı acaba burada? Vardı. Varmış. Az önce koymuşlardı. Böyle bir kaçalım. Oynayacak mıyız? Hop şöyle vurayım ben bir damage'imi. Tamam çık kanka. Çık. Abo nereye gittin oğlum? Hayırlı işler. Alttan yazması yok mu şimdi? Soru işareti atması yok mu kafama? Sen neden flash atmadın? Beni neden sattın? Aynen ne diyorduk? Ha, siz diyorsanız ki bunu at, onu at. Yok lan onu demiyorduk. Malphite diyorduk. Arkadaşlar bileğini bükemediğim tek şampiyon var. Malphite. Malphite'in de bileğini bükememekten kastım şu. Ee, şampiyon suikastleri çok dürtüyor. E, Dodge'lama skill'i yok. Hani bir tek Fiora bazen Malphite'in Q'sunun bir tanesini dodge'layabiliyor W'süyle. Diğerini dodge'layamıyor. O yüzden tank kastıkları takdirde Malphite'lar beni yat aşağı yapıyor. Ama ağır ağır kötü şampiyon benim gözümde ya. Böyle on beş dakika lane'de bekleyecek. Fight'te bir tane ulti atacak, oyun kazandıracak. Size bunu atmak istemiyorum ben gerçekten. Ama yok diyorsunuz ki abi at, bu arada Lux öldün. Bak şimdi flash atacak kesin. Hop bam bam. Yer mi Anadolu çocuğu yemez. Nasıl biliyorum abi? Oku, oyunu okuyoruz. Oyunu okuyoruz. Burada bir görüş atalım. Adamlar rahat etsin. Stop it. Stop it. Kim abi ölüyor o kadar fazla? Yasuo mu? Bu arada yakalarsam kulağını çekerim. Geliyorum. Geliyorum. Geliyor Ankara çocuğu. Bam. Bam. Bam bam bam. Çıkayım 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 çıkayım. Tamamdır. Ankara derken Ardahanlıyım. Bir anda aklıma Ankara geldi. Neden bilmiyorum. Aa, Evelynn geliyor. Yasuo. Yasuo. Tanem. Tamam. Basika yürüyeceğim arkadaşlar. Görüş vermezse. Dedim ki verdi görüş. Şurada bir base atalım. Kanka çıkman gerekiyor. Çıkman gerekiyor. Adamlar sana stop bit dedi. Çıkman gerekiyor. Abo! Abo! Ben niye Yasuo'ları sevmiyorum? Aha bu yüzden. Lan niye seveyim seni? Niye? Niye? Karşıdayken adamlar sanat ya sanat yapar. Bir de bize gelen Yasuo'lara bak. Alacağım ki onun wave'ini. Alacağım kardeşim. Kaç kere öldü acaba? Neyse şuradan ben bir Blue'ya kayayım. Başka ne var abi solo lane'de çekebileceğim? Çünkü biliyorsunuz main'im solo lane olacak. Yeni bir şampiyon geliyor. Onu çekebilirim. O da biraz eğlenceli, oyun taşıma potansiyeli yüksek olduğuna benziyor. Garen falan istiyor musunuz oğlum? Garen falan güzel olabilir, kullanılabilir. Ama şimdi ben e, bu galiba Zümrüt bir maçım olması gerekiyor. Yasuo yeter kanka. Yeter. Abo.
Nasıl tutacağız o Ahri'yi? Şöyle bir kaçsak. Kalbini yedik. Çıkalım abi. Çıkalım. Adam otofit beyler. Adam otofit. Yasuo öğrenmeye girmiş oyuna. Kanka şuradan bir çıkayım. Çıkayım. Salın beni. Salın beni. Salın beni. Salın beni. Otofit'e otofit. Beni de düşürdüler. Nerede? Farm abi. Tamam, problem yok. Ahri ile aramda yüz gold var. Rakibim zaten belli. Çok iyisin çocuk. Çok iyisin be. Aradığım Malphite işte. Yapacağı hareket o arkadaşlar. Adamlar ejderde. Yetişmeye çalışıyorum. Geliyorum, oynarız çocuklar. Geliyorum. Geliyorum. Geliyor gelmekte olan. Çok iyisin be. Çok iyisin be. Geldim. Geldim. O Evelynn öldü. O Evelynn. Hop yat aşağıya. Jhin sen de kankam. Sen de kankam. Bir kolu bırak. Lux galiba galiba sana da kanka. Geldim. Düz. Bırakacağım. Tamam, bırakıyorum. Vakit kaybetmeyelim. Bırakıyorum abi. Bırakıyorum. Dönecektim de Ahri'nin görüşü ilk başta yoktu. Seni şöyle tutarsak. Bam! Çok iyi. Beyler. Okeyiz ya. Bizim Q'lar daha taşa gitmiyor. Bizim Q'lar tam böyle şlak diyor, rakibe değiyor. Garen falan istiyor musunuz? Garen var. Aklımda şu an Nasus çekmeyeceğim tabii ki de. beş bin stack Nasus yapmak istemiyorum açıkçası. Çünkü yirmi beş dakika boyunca lane'de durmak istemiyorum. Dikkatli olun orada. <clears throat> Siz hani hangi hero'ları öğrenmek istiyorsunuz? Çünkü ben de ağır hakim değilim mesela. Şu an benim üç tane, dört tane bakayım. Sayıyorum. Fiora, Camille, Gragas, Olaf. O kadar. Yani Lee falan oynuyorum. Lee falan hani normal diğer mob oyunlardan bilgim olduğu için oynayabiliyorum. Elim çok pratik. Oynayacak mısınız? Oyna kanka. Oyna, geldim geldim geldim. Hop hop bam. Q kaçırmadık bu arada. Q kaçırmadık yani. Yasuo. Yasuo stop kardeşim burada mı? Değil. Yasuo stop kardeşim. Gerçekten stop artık. Bu wave'i de alacağım. Bu arkadaşlar adamın wave'ini bölmek değil bu arada. Ay yedim mi onu? Yedim mi onu? Wave'ini bölmek değil. Adam zaten oto, oto fitliyor. Bari şey farmı ben alayım ki adam fitlerken şey yapsın. Karşı rakip az kasılsın. Ha, bot da düştü. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Kankam. Buraya alalım şunu. Oynayalım mı? Vadi oynayalım mı? Benimle oynamak ister misin? Oynamak istiyormuş. Hadi oynayalım. Bunu ben alayım. Buraya bir ward sağlayalım. Kafasına sekerim. Oynayacak mı acaba? Değmedi. O da doğru gitti de yetişmedi. Şöyle bir alalım. Dışarıdan dışarıdan. Hop. Smite. Okey.
Şunu almayı hiç sevmiyorum. O golem almayı hiç sevmiyorum. Babacım ben kurtlar kuşlarla eğlenmeyi biliyorum. Kasılmayı biliyorum. Skorumuz iyi abi. Botu düşürdük iki tur. Ama A D C, hayır, A D C düşürdük bir tur ya. A D C düşürdük. O Ejder Fight'ında A D C düşürdük. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlarda belirtin. Ben hani şu an bu video bu arada boş konuşuyormuş gibi geliyor mu size? Çünkü yani benden böyle istiyorsunuz, uzun video istiyorsunuz. Ben de sizinle konuşmaktan hani zevk alıyorum. Ben konuşurum da siz diyor musunuz ne yapıyor diye. Burada biri var mı? Hmm, hmm. Zeki oyuncular severim. Oynayacak mısınız? Aslında vadim de var da. Yasuo kanka lütfen ya. Of çok iyi. Malphite düştü yere. Yasuo oynarız aslında. Hop. Bam. Tamam bunu da alalım, bunu da alalım, bunu da alalım. Oynayın çocuklar. Bravo takım. Kuleyi alalım. Ondan sonra Jhin'i keselim. Ondan sonra bot öne geçmiş olur. Bir daha bota gelmeyiz. Nasus'u belki düşürürüz. Daha bota gelmemin bir manası yok. Gördüm. Bu sefer, bu sefer öldün galiba. Hop. Lan ne ara buraya geldin? Yine öldün galiba kankam. Şöyle Q'muz geldi. Tamamdır. Ormancılarını da kestik. İyi ya, iyi iyi. Bizim Lee oynuyor. Kendi kendine oynuyor vallahi. Videoları kesme diyorsunuz. Hani fightları kaçırıyoruz falan da. Beyler koridorda yürüyorum. Ne istiyorsunuz oğlum benden? Koridorda yürürken size hani anlatırım. Ben gerçekten size size sohbet etmekten hoşnut oluyorum. Siz beni dinliyorsunuz, izliyorsunuz, yorumlarıma cevap veriyorsunuz. Yorumlarıma diyorum. Kanka, kanka, kanka. Şöyle bir ward atalım da ne olur ne olmaz. Bir bezlik gelelim hemen seriden. Yetişebilecek miyiz acaba? Takım düştü bu arada. Yırtıldı takım aşağıya. Yırtıldı takım aşağıya. Okey abi. Bunu aldım. Bunu bu arada çok tercih etmeye başladım. Artık sol lane'de her maç alıyorum arkadaşlar. Teleportun şu an süresi çok uzun. Gerçekten çok uzun. Düşmesi gerekiyor. Bu oyuna göre çok uzun bir teleport süresi yapmışlar. Kanka yetişmeye çalışıyorum da. Hop smite smite smite. Almadı. Almadı. Gitsem keser miyim? Şunu alayım. Şunu aldım. Kalkanım var. Galiba yanlış oynadık. Çok kovalıyorlar. Çok kovalıyorlar. Akıl oyunları yapmamız yok mu? Hop oraya gideceğim zannediyor. Şuradan kaçsam. Kaçsam. Şu an, şu an kaçtım arkadaşlar, görüyor musunuz? Kesin lan onları. Evelynn var arkanızda. Beyler arkada Evelynn var. Ana. Yok saydılar. Onu da kesin. Malphite. Of be. Of be. Çok iyisin çocuk. Çok iyisin çocuk. Bu arada Evelynn'i kimse görmedi galiba orada. Bir tek ben gördüm. Nerede? Büyü direnci almamız gerekiyor. Ruh gömleği devam ki. Ondan sonra da Malmortius alırız. Bakarız dalgamıza.
Bu arada Lee'yle arkadaşlar kırk maçım falan var. Gerçekten hani Lee'ye hakimliğim şeyden geliyor. Diğer MOBA oyundan geliyor. Tabii ki de benden çok çok daha iyi. Bir de bu arada ben anlamadım oğlum. Benim izleyicilerimin plattan başlıyor. Benim chatim çok garip ya. Benim harbi chatim benden çok oyun bilgisi var. Ben oyun oynarken siz gelin abi takılalım sizde. Piknik önerin, onları alalım. Şunu alabilecek var mı? Alamadık. Tamam çıkalım kanka. Kanka çıkalım, gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim çıkalım. Sana hiç güvenmiyorum ya. Ya mecbur oynayacağız. <laughs> Ya ben biliyorum ya. Ben biliyorum ya. Abi daha kimseye güvenmeyeceğim. Daha kimseye güvenmeyeceğim. Satsam, satsam yani affedersiniz valideme küfür yiyeceğim, anladın mı? Zor beyler, zor. Zor kirvem zor. My bad mi? Oğlum onun Yasuo'nun yazması gerekiyordu. Sen de biraz şeysin de. Yine iyi idare edersin. Güzel, ben beğendim. Oynayalım mı? Oynayalım mı? Hadi. Hadi hadi çocuklar. Hadi çocuklar. İşte Malphite varken hareket yapamasın. Tutarsam öldüm bu arada. Bam! Bam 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 bam. Oo, şöyle bir arkaya yollayalım kanka. Sen şöyle bir git bakayım. Arkada keselim seni. Q, Q, Q. Easy peasy. Go. Go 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 go. A D C. A D C. Hadi gel. A D C. Küsmüş. Küsmüş, redimi de aldı. Çıkalım. Yasuo düşme. Düşme kanka artık, gözünü seveyim düşme artık. Oynar mıyız? Kesin kanka onları. Güzel deme çıkarttım bu arada. Şöyle atalım şunu. Kesti mi? Kesti mi? Kesemedi. Çık. Çık abi. Çık abi. Hayırlı işler. Gelirse şöyle bir kaçayım. Aynen öyle. Aynen öyle. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Geliyorum da. Oraya saldırmanız gerekiyor kanka. Ben oraya oynarım.
Sessiz adımlarla.
Saldılar mı? Bakın bakın. Yılana bakın. Yılana bakın. Yılana bakın. Böyle tutturursak A D C. Aslında şuna direkt girişini yapıştırmamız var mı? Çok iyi. Onu da ona sektirdik. Şimdi yılan geliyor. Yılan, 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 yılan.
Mücadele bizi bekler.
Blue'mu bırak. Blue'mu bırak. Smite'ım var. Önce Blue'mu alalım. Blue'yu alalım. Tamam. Şimdi Jhin geliyor. Geliyor. Oy! Oy. Bam. Bam, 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 bam. Kanka kalkanım var aslında. Kalkanım var. Oynarım. Oynarım.
Hop hop. Güzel. Buna da oynarsak. Şimdi bunu alabilir miyiz? Bunu alabilir miyiz? Arkadan girdik. Fight nasıl topladık gördünüz mü? Şampiyon fark etmiyor arkadaşlar. Arkadan girin. Adamların sizin beklemediği yerden toplayın. Çıkın. Adamlar görüyor sizi ama hani çaresizlik, şuraya bir alalım da. Smite'ımız yoktu. Adamlar sizi görüyor ama şuraya da bir sallayayım mı? Var mı? Var. Tamam. Ee, adamlar sizi görüyor. Ancak hani fight açısını öyle bir yere atmışlar ki. Alevi alalım mı? Fight açısını öyle bir yere atmışlar ki. Hani dönemiyorlar. O ana dönseler bütün planları aksayacak. Nerede acaba Evelynn? Nerede? Adam da görünmez. Nereden bulacağız ki? Lan? Kanka galiba öldün ya. Kusura bakma ama. Burada mısın? Bam. Değilmiş. Kule altına git bakayım. Güzel. Çıkamazdı zaten. Q'mu dodge'lamak için kendini dışarıya attı. Dışarıya attığı için de kulenin altına gitti. Garip trade'ler. Koruyucu meleğim geldi abi. Şunu bir alalım. Buradan da bir Malmortius nerede abi? Bir şunu ver. Ön sipariş et. Başlayalım. E, bu arada e, şimdi arkadaşlar kanalı nasıl yapalım? Nasıl istiyorsunuz? Abi bütün şampiyonları koyalım mı? Yoksa gerçekten hani şimdi globale kasacağım şampiyonlar var. İsim salmamız gerekiyor biliyorsunuz bu oyunda. Diğer oyunlarda olduğu gibi. Şuna bir insek atalım. Yakalayan yok muydu? Ah be. Ben mi erken davrandım acaba? Olabilir. Problem yok. O adam o inseğin kokusunu aldığı için daha açılamaz zaten. Daha rahat oynayamaz. Şuralardan bir yılanlık yapabilir miyiz acaba? Yapabilir miyiz acaba? Hop. Gidersem kalp atacak bana. O yüzden hiç girmiyorum o beş kişinin içerisine. Çıkalım oradan. Malmortius'imiz geldi. Gidip gelelim abi. Kapıyı itelim mi? Yok. Tapa Malphite döndü. Okey. Kuleyi koruyabilecek mi acaba? Koruyamayacak galiba. Güzelsin çocuk. Arkadaşlar soğukkanlı bakın. Her şeyin kuralı soğukkanlı olmak. Early game'de biz adamlara beş kill verdik. beş kill verdikten sonra bazen bazı oyunlar bitmiş oluyor insanların bilinçaltında. Hatta psikolojisinde öyle oluyor. Bir de hele ki kaybettiyse, yırtılmışsan, hele takımında şöyle bir Yasuo varsa, bak kalkan açtığı yere bak. Bak. O Lux ne yaptı? Flash attı. Sen düştün kanka. Kolu bıraktı bu arada flash'tan sonra. Bu arada biz bu oyunu bitiririz. Bitiririz. Bir kişi kaldı. Kim kaldı? Nasus kaldı. Böyle bir tutar mı? Tutmadı. İnsek atabilirim şurada elim flash'ta. Hop kaçıyor. Tamam. Atacağım yine o adamı. Atacağım bu arada.
Hop hop bam. Tamamdır. Direkt hiç Q'ya bile gerek yoktu. Keserdi takım onu. Kill de bizde kaldı. Gayet de iyi oldu. Gayet de iyi oldu. M V P almışızdır, almışızdır. Early game'de oyunu ağır ağır domine ettik. yüz beş puan geldi. M V P almışız. on, on dört, üç, sekiz skorumuz iyi abi. Güzel de domine ettik. Evelynn de çok güzel oynadı bu arada. Çok beğendim. Ormancı bayağı düşürdü bizim bot lane'i. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hepinizi selamlıyorum. Öpüyorum. Bay bay.